Roma hamamı nerede?
Ben ne bileyim hamam.
Cebeci'de.
Yok vallahi bilmiyorum.
Tam önündeyiz şu an.
Bilmiyorum abla.
Hemen önündeyiz şu anda.
Burada mıyız?
Gezmeni tavsiye ediyoruz.
Abla rezil olmayak ya.
Redaktör Haber ve Ankara Net Haber olarak şu anda Ankara Ulus'ta Çankırı Caddesi'nde bulunan Roma Hamamı'nın önündeyiz. Günde on binlerce insan gelip geçmekte. Biz de soracağız, Roma Hamamı ne kadar biliniyor? Roma Hamamı nerede biliyor musunuz?
Kim?
Roma Hamamı.
Şeyde ya, Cebeci'de.
Gittiniz mi peki hiç?
Yok, hiç gitmedim.
Hayır, bilmiyorum.
Musunuz?
Bilmiyorum.
Roma Hamamı nerede biliyor musunuz?
Bilmiyoruz abla.
Gezdin mi hiç? Yok. Neden gezmedin?
Okula gidiyoruz.
Vakit mi yok?
Aynen.
Burada.
Nerede efendim?
Roma Hamamı burası değil mi? Bu tarafta.
Hiç gezdiniz mi peki efendim?
Vallahi pek gezemedim ama bu arada.
Niçin gezmediniz?
İşlerimin yoğunluğundan.
Yoğunluktan. Ankara'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Hiç merak etmediniz mi Roma Hamamı'nı?
Ya merak ediyoruz da işte yoğunluktan dolayı ama gezmemiz lazım.
Roma Hamamı nerede biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
Roma Hamamı nerede?
Önümüz mü?
Neresi?
Önümüz mü?
Peki gezdin mi hiç? Neden?
Bilmiyorum ki. Pencereden görünce falan ilgimi çekiyor aslında ama.
Son tarafta.
Hiç gezdiniz mi?
Gezmedim.
Niçin gezmediniz?
Fiyat pahalı, giriş pahalı.
Pahalı mı giriş?
Pahalı tabii girişi. Kültür Turizm Bakanlığı çok fiyat biçiyor.
Ne kadar?
Bilmiyorum abla.
Niçin bilmiyorsun? Ankara'da yaşamıyor musun?
Ankaralı değilim.
Değil misin?
Değilim abla.
Gezmeye mi geldin?
Ya burada yaşıyorum da çok olmadı. Üniversiteye falan.
Ankara kaç yıldır Ankara'dasın?
5.
Roma Hamamı'nı hiç merak etmedin mi?
Etmedim abla.
Kimse sana Roma Hamamı'ndan bahsetmedi mi?
Bahsetmediler abla.
Peki biz söyleyelim o zaman. Ankara'da, Ulus'ta Roma Hamamı var.
Evet. Tamamdır abla. Teşekkür. Tamamdır.
Hemen önündeyiz şu anda.
Burada mıyız?
Gezmeni tavsiye ediyoruz.
Abla rezil olmayak ya.
Yok olmaz.
<laughs> Vallahi rezil olmayak.
5 yıldır Ankara'dasın.
Evet.
O zaman git mutlaka, olur mu?
Tamam.
Burası.
Gezdiniz mi efendim hiç?
Zamanında gezdik, evet.
Zamanında gezdiniz.
Evet.
Peki neler söylersiniz Roma Hamamı ile?
Tarihi bir eser yani.
Şu arka tarafta.
Gezdiniz mi peki hiç?
Yok, gezmedim.
Neden gezmediniz efendim?
Fırsat olmadı.
Ankara'da yaşamıyor musunuz?
Evet.
Merak etmediniz mi hiç?
Yok, hiç merak etmedim.
Roma Hamamı nerede?
Ben ne bileyim hamam.
Bilmiyor musunuz?
Ya başka bir şey sor.
Anladım.
Roma hamamı neymiş alakası? Roman kimmiş?
Ne sorayım efendim?
E ben sana söyleyeyim. İslam'ın şartı kaç?
<laughs> İslam'ın şartı 5 efendim.
Tam önündeyiz şu an.
Roma Hamamı'nı hiç gezdiniz mi peki?
Şimdi oraya giriyordum.
Öyle mi?
Evet, gezmedim.
İlk kez mi geliyorsunuz?
İlk kez geliyorum.
Merak ettiğiniz için mi?
Evet.
Ankara'da mı yaşıyorsunuz?
Ankara'da yaşıyorum.
Peki.
Daha önce gelme fırsatım olmadı ama şimdi oldu.
Yerini biliyor muydunuz peki gelmeden önce?
Yerini biliyordum, evet. Sürekli görüyordum buradan geçerken de. Bugüne nasipmiş.
Redaktörhaber.com.